Evet efendim, estetik olmazsa olmuyor. Eğer sorularınız varsa 0212 331 66 24 25, 0212 331 66 51 52 numaralardan bize başvurabilirsiniz. Ya da e-mail yoluyla doktoraytu@tv360.com.tr'den. Konuğumuz plastik ve estetik cerrahi uzmanı operatör doktor Koray Urgu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Şimdi bugün tabii gördüğünüz gibi seyircilerimizin büyük çoğunluğu hanımlardan oluşuyor ve hasretle bekliyorlar.
Evet.
Gözlerinde bir ışıltı var. Yani bu estetik konusu olunca özellikle de bugün siz bir plastik cerrah olarak bize neşter vurmadan bölgesel zayıflama ve şekillenmeyi anlatacaksınız.
Evet, vurmadan.
Nasıl olacak bu iş?
Şimdi öncelikle hiçbir zaman cerrahi veya cerrahi harici yöntemleri ayrı tutamayız. Yani bazen bunları kombine etmemiz gerekiyor. Ama uygun hastada ise cerrahi harici sorunlarını giderebilme şansımız varsa da bu yöne yönlenmemiz gerekiyor.
Evet, yani kimse durup dururken cerrahi istemiyor.
Evet.
Şimdi artık eskiden elinizde çok fazla imkan yoktu herhalde ama şimdi galiba çok teknolojik gelişmeler oldu.
Aynen o şekilde. Teknolojik gelişmeler aslında cerrahiye de güç katıyor. Yani cerrahi uygulanan hastanın da sonucunu pozitif yönde etkiliyor. Bazı hastalarda da cerrahi haricinde memnun edici sonuçlar almamızı sağlıyor. Özellikle şu zamanlarda tam kış döneminden geçtik ve yaz dönemi başlıyor. İnce kıyafetler giymeye başlıyoruz. Bu sefer bu bölgesel bazı fazlalıklar dikkate çekmeye başlıyor. Nedir bu bölgesel fazlalıklar? Buradaki bölgesel zayıflamadan şu anlaşılmasın. Kilo zayıflaması veya total zayıflama değil. Bölgesel olarak biriken yağ ve cilt fazlalıklarının tedavisidir.
Yani şekil verme aslında.
Şekil vermedir. Yani bu nedir? Erkeklerde en fazla karın bölgesinde, bayanlarda da basen bölgesinde bu şikayetler çok yoğundur. Ne kadar spor yapılsa da, ne kadar diyet yapılsa da bir kısmı atılamaz maalesef ve o kısım devamlı rahatsız eder. Ne zaman rahatsız eder? Kıyafette rahatsız eder, hareket zamanında rahatsız eder. Bunlardan bir şekilde kurtulmak gerekli. Ama kurtulmadan önce hastayı ilk önce değerlendirilmeli. Hangi yöntemi, ne zaman ve nasıl seçeceğiz?
Şimdi burada bir şey söyleyeceğim. Mesela ben çok görüyorum spor salonlarında yıllardır gittiğim için insanlar şöyle bir şikayette bulunuyor. Diyor ki işte karnım biraz yağlıydı. Ben de bol bol karın hareketi yaptım. Şimdi karnım daha da şişti. Yani çünkü kası büyütüyorsunuz ama üstündeki yağ gitmiyor kolay kolay.
Yağ gitmiyor, evet.
Yani bu yağdan bir kurtulmamız lazım herhalde, değil mi?
Zaten karın bölgesinden söz edecek olursak karın bölgesi sadece yağdan da oluşmuyor bu fazlalık. En baştan kas ve kası saran zardan başlıyor. Eğer bu kas bölgesinde defekt varsa ona göre bir değerlendirmek gerekli. Zaten bunun tedavisi ayrı ve cerrahi tedaviye kaçıyor. Ama yağ fazlalığı veya ciltte elastikiyet kaybı, cildin sarkması varsa bu sefer ameliyatsız yöntemlerden faydalanma şansımız oluyor. Eğer 18 yaşının üzerinde ve bu sorunlarımız varsa Bunlar haricinde işte gebelik gibi ek bir olay yoksa bu cerrahi harici yöntemler faydalı olarak sonuç veriyor.
Evet. Peki o zaman bu yöntemlerde şimdi size geliyor kişi ve diyor ki benim işte karnımda ya da basenimde bir takım fazlalıklarım var.
Evet.
Siz nasıl bir inceleme yapıyorsunuz o kişide?
İlk başlangıçta bu fazlalıkların olduğu bölgeye bir muayenesi gerekli. Eğer biraz önce söylediğim gibi kas yapısında ve fasya yapısında bir sorun yok. Yani sporunu yapmış ve bu kas sağlam veya spor yapmasa bile bir kas sorunu yoksa bu sefer yağ fazlalığı. Yağ fazlalığının sadece bölgesel olarak nedir bu bölgesel? Karın bölgesinde, basen bölgesinde varsa bu sefer hastanın talepleriyle karşılıklı konuşuyoruz. Hastaların bazıları yine ameliyat olmak isteyebiliyor. Ancak ameliyat iş gereği zaman bulamayanlar veya bu ameliyat stresini çekmek istemeyen hastalar ise bu tarz silahlarla saldırmamız bu yağlara faydalı oluyor.
Evet. Bir sorumuz var galiba. Alalım hemen.
Benim kızımın zayıf fakat karın bölgesinin sıkılaşmasını istiyor. Acaba bu yöntemden faydalanabilir miyiz?
Evet, işte tam bahsettiğimiz olay bu. Karın bölgesini ilk önce görmemiz gerekli. Bu karın bölgesindeki zayıflık yağ fazlalığı ve cilt gevşekliği tarzında mı yoksa sadece cilt gevşekliği mi? Cilt gevşekliği ise bu sefer seçeceğimiz tedavi yöntemi ameliyat harici olanlardan radyofrekans ve radyofrekansın kombine edildiği infraruj, masaj ve vakum etkili cihazları tercih etmemiz gerekiyor. Ama diğer türlü yağ fazlalığı da varsa, yani onu muayenede kestireceğimiz bir sonuçtur. Yağ fazlalığı varsa bu sefer ultrason enerjisinden yararlanarak yağı kırıp daha sonra beraberinde sıkılaşmayı yapmamız gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Peki çok teşekkür ederiz. Efendim şimdi bunları yaparken siz demin bir takım şeyler saydınız. Radyo frekans şudur budur falan.
Evet.
Ultrason, radyo frekans bir sürü şey kullanıyorsunuz. Bir de iki tane ayrı şeyden bahsettiniz. Bir tanesi yağ fazlalığı, bir tanesi cilt sarkması.
Evet. Evet.
Bunlar birbirinden farklı işler midir? Yani biri olmadan öbürü olabilir mi? Sanki bana biri olmadan öbürü olmazmış gibi geliyor.
Bir
Yani yağlanma olmadan cilt sarkması olmazmış gibi.
ya zaten yağ mutlaka vardır vücudumuzda. Yağın sıfır olması gibi bir şansımız yok. Ama yağın fazlalığı olması veya bölgesel olarak bir odakta fazlalaşmasında yağa da müdahale etmek gerekli. Ama bazı hastalar vardır ki zamanla, yaşla ve diyetini ve sporunu yapmasına rağmen cilt devamlı gevşektir veya genetik özelliklerine bağlı gevşektir. Bu zaman da sıkılaştırmak gerekir.
Evet, bir animasyonumuz var. Animasyonu alalım. Onun üstünden biraz konuşalım.
Tamam.
Nasıl bir teknik uyguluyoruz, ne yapıyoruz diye. O gerçekten ben sabah seyrettim, çok hoşuma gitti. Çünkü bıçak değdirmeden çok ciddi. Evet, şu anda karşı ekranda yok.
Evet.
Bize anlatır mısınız ne oluyor burada?
Şimdi burada ultrason gücünü kullanıyoruz. Ultrasonun termal değil, mekanik gücünü. Ve önemli olan iki tane unsur var. Bir, yağ etkili olması gerekli. İki, çevre dokulara zarar vermemesi gerekli. Üçüncü unsurda veya ekstra unsurda mutlaka yararlı olması gerekli. Burada odaklanmış vaziyette ultrason enerjisi yağ hücrelerinin duvarlarını parçalıyor. Yağ hücrenin duvarları parçalanınca ki bir yerde zayıflamak istiyorsak oradaki yağ hücresini uzaklaştırmamız gerekli. Yağ hücresi orada kaldığı müddetçe verdiğimiz kilolar tekrar gelme Miktarı daha fazla olur. Yalnız burada dikkat ettiğiniz gibi animasyonda yağ hücrelerini parçalarken yanından geçen damara, çevresindeki sinirlere veya bağ dokusuna hiçbir şekilde hasar vermiyor. Peki bu parçalanan yağ hücreleri ne oluyor? Normal nasıl kilo verdiğimizdeki etkide yağların erimesi mantığıyla hücre artıkları orada savunma hücrelerince uzaklaştırılıyor. Beraberinde açığa çıkan sıvı lenfatik sıvıya karışarak böbreklerimizden atılıyor. Yağlar da trigliserit ve yağ asitleri olarak karaciğere taşınıp buradaki enerji döngüsüne sağlanıyor.
Evet. Yani buradaki yağ hücreleri parçalanıyor, içindeki yağlar çıkıyor ve ondan sonra bunu vücut alıyor, temizliyor, götürüyor. Peki bu yağ hücreleri, şimdi bunu öğrendik. Yağ hücresi sayısı değişmiyor insanda, büyüyüp küçülüyorlar.
Evet.
Siz bu yağ hücrelerini burada yıktınız. Aynı liposuction'da yapıldığı gibi artık o yağ hücreleri orada oluşmuyor mu? İçine yağ biriktirmiyor mu bir daha ömür boyu?
Şimdi şöyle bir şey, yağ hücreleri yine vücudumuzda oluşuyor. Yani bir yerde bir travma varsa oradaki hücreler yine devreye girip bir miktar hücre oluşturabiliyor. Ama asıl genişlemede veya lokal olarak yağ dengesizliğinde hücre içinde depolanan yağ oranı önemli. Hücrelerin sayısı azaldığından dolayı bu depolanma miktarı da otomatik olarak düşüyor. Ve hızlı biçimde o kiloların geri dönmesi mümkün olmuyor.
Evet, mümkün olmuyor.
Ama tabii bu işlemleri uyguladık. Diyetimize ve egzersizimize gerekli özeni göstermezsek haliyle zamanla bu yağlar yine orada oluşmaya başlayacaktır.
Evet, duydunuz doktorumuzu. Yani iş öyle yaptırayım da sonra yatayımla olmuyor, değil mi? Yani bunu yaptırdıktan sonra mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Peki bunun ardından şimdi bir animasyonumuz daha var.
Burada da probumuzu görüyoruz. Zaten bundan öncesinde hasta hazırlanırken uygulanacak bölge 3 boyutlu olarak cihaza tanıtılıyor. Aynı şekilde burada da verdiği ultrason enerjisini görüyoruz. Biraz önce yine yağ hücrelerinin duvarlarına fokuslanıp bu yağ hücrelerinde bir parçalanma olayı meydana gelecek.
Şimdi fokuslanıyor derken burada anladığım kadarıyla, yani odaklanıyor derken cildin üstünden veriyorsunuz ama ciltte bir olay olmuyor.
Odaklanıyor. Evet. Ciltte bir olay olmuyor. Ciltte yaklaşık bir yarım 0,5 ila 1 derecelik bir ısı artışı oluyor. Zaten buradaki olay ısıyla değil. Tamamen mekanik.
Yukarıdan aşağı gidiyor. Aşağıda, peki aşağıda ne yapıyor? Ses dalgası mı yapıyor?
Ses dalgası, travma etkisi. Bunu mesela şey olarak düşünebilirsiniz. Böbrek taşlarında kullanılan taş kırma yönteminde de yine ultrason enerjisi. Bunda da taşa odaklanıp taşı kırmaya yönelik. Benzer mantıkla yağ hücrelerine odaklanarak hazırlanmış bir mekanizma buradaki de.
Yani bayağı taş kırmadaki o koca taşı kıran enerji aslında yağları rahat rahat parçalar zaten yani.
Evet. Parçalıyor. Ama asıl önemli olan çevre dokulara zarar vermeden parçalaması. Yani damara, sinire ve orada bize gerekli olan kas tabakasına zarar vermeden parçalaması.
Peki bunu yaptıktan sonra şimdi ben hani düz mantıkla düşünüyorum. Yapıldı, yağlar orada sıvı hale geldi. Dokularını toplayacak. Ardından bunun bir başka şey var yani masajı, şusu busu ki hani doku oradan iyice temizlensin, arınsın diye.
Şimdi bu işlem sonrasında bir korse kullanım ihtiyacı yok veya bir masaj ihtiyacı yok. Tamamen savunma hücrelerimiz devreye girerek nasıl kilo verdiğimizdeki yağların eridiği mantığıyla o bölgede ilk başlangıçta parçalanan hücrelerin Fazlalıkları savunma hücrelerince uzaklaştırılıyor. Ortaya çıkan yağlar da enerji döngüsüne katılıyor. Ama şöyle bir soru akla gelebilir. Acaba bu yağları parçalarsak birden trigliseritim yükselebilir mi veya karaciğerimde sorun olabilir mi? Bu açılardan da yapılan bilimsel çalışmalarda hiçbir şekilde trigliseriti yükselttiği veya karaciğerde yağlanmayı arttırdığı gösterilmemiştir. Zaten bu enerji fazlalığını vücut bir şekilde enerji döngüsünde ya karbonhidrat veya proteine dönüştürerek harcama şansını buluyor.
Peki şunu soracağım. Bu işlem ne kadar süre sürüyor? Yani ben geldim size yaptırıyorum. Bir seans ne kadar sürüyor?
Bölgeye göre, yani yaptırdığımız bölge ve bölge sayısına göre değişiyor. Her bölgeye, mesela bölgeden kastımız karın bölgesi, bel yanları veya sadece karnımıza yaptırıyorsak yaklaşık 45 dakikalık bir işlem.
Diyelim ki karnımıza yaptırıyoruz. 45 dakika.
Etkisi de bu yağların buradan uzaklaşıp dokunun sıkılaşma etkisi yaklaşık 2 hafta sonra ortaya çıkmaya başlıyor. Etkin bir sonuç almak için 2 hafta veya 10 gün aralarla 3 seans uygulanması uygun oluyor.
Ha, 3 seans yapılıyor. Bir tek seans değil yani.
Tek seansta da etkili oluyor.
Evet.
Ancak etkin sonuç, bu etkin sonuçtan kastımız yaklaşık bel çevresinde 3,5 ila 8 santimlik bir incelmeye kadar giden bir sonuç almamız için 3 uygulama en ideali oluyor.
Peki aynı anda mesela birçok bölgede, yani bir tanesi 45 dakika.
Evet.
Yani böyle bu aleti 45 dakika oraya, 45 dakika buraya, 45 dakika buraya 3 saat tedavi yapabiliyor musunuz yoksa bölüyor musunuz bunu?
Şimdi şöyle bir şey zaten hedeflediğimiz dokuyu cihazı ilk önce tanıtıyoruz 3 boyutlu olarak. 3 boyutlu tanıttıktan sonra cihaz atış sayısını ki
O ne demek? Ben onu anlamadım 3 boyutlu tanıtmayı.
3 boyutlu tanıtmak demek şu şekilde: kamerada ilk önce uygulanacak alan kameraya düşüyor. Kameraya belli bir markerlar kullanarak, boya markerları kullanarak cihazın atış yapacağı bölge saptanıyor. Zaten bu yağların toplandığı bölge haricinde kavisli bir bölgeye koyunca cihaz çalışmıyor otomatik olarak.
Bayağı bu topçu bataryası gibi, yani böyle top atışı yapacak gibi koordinatları ayarlıyorsunuz.
Evet. Aynen o şekilde. Ondan sonra cihaz bu bölgedeki yağ oranını belirleyerek atış sayısını bize veriyor. Misal 250 atış. Ama boyu daha fazla, daha fazla yağ oranı var, 450 atış. Bu atıştan daha fazla yapma şansımız yok zaten. Yani bir nevi cihaz bizi yönlendiriyor aslında. Burada gördüğümüz kamera sistemini üst tarafta görüyoruz.
Evet, şu. Evet, evet. Böyle yukarıdan bakıyor kamera, ona orayı, bölgeyi inceliyor, analiz ediyor.
Evet. Evet.
Şu kadar sayıda atış yapılacak.
Hı hı.
Yani bu bildiğimiz basit bir ultrason gibi değil.
Değil.
Yani bu ciddi bir iş. Yani bayağı atış yapılan, onun için de o bölgenin bilimsel olarak araştırılıp, hedeflenip, kaç atış yapılacak, hangi bölgeye, hangi derinliğe, istediğiniz derinlik ayarlanabiliyor mu bunda?
Evet. Tabii ki. Hı hı. İstediğimiz derinlik şöyle ayarlanıyor. Şimdiki teknolojide 3 alana fokuslayabiliyor. Bu nedir? Cilt altında 0,75, 1 ve 1,5 santim altında. Tek atışta 3 ayrı noktadan yağ hücrelerini vurma şansı oluyor.
Evet. Ve
Bu da tedavinin etkinliğini gösteriyor. Burada da zaten Biraz önce bahsettiğim gibi cihaz bu bölgeler haricinde bir bölgede işaretleme yaptığımızda kabul etmiyor bunu.
Kabul etmiyor.
Kabul etmiyor.
Evet, ne kadar enteresan. Çok akıllı cihazlar yapmaya başladılar gerçekten.
Evet.
Peki bunlar yapıldı ve bunlar yapıldıktan sonra siz hadi dediniz, ateş etmeye başla. Ateş etmeye başladı. 450 atış mı dediniz?
Evet.
450 defa oraya atış yapıyor. İçeride ısı oluşuyor mu peki?
Isı oluşmuyor. Tamamen mekanik etkiyle.
Tamamen vurma etkisiyle.
Vurma etkisiyle hücre duvarının parçalanması mı?
Çok değişikmiş gerçekten, bu bayağı böbrek taşı kırma mekanizması gibi bir mekanizma.
Evet.
Peki bunu mesela biz yatıyoruz böyle, üstünde anladığım kadarıyla yukarıdan bu alet duruyor.
Evet.
Kendi istediği bölgeyi değiştiriyor mu? Yani bütün o şeyde geziyor mu kendi?
Kendi gezmiyor. İlk başlangıçta biz tüm ayarlamalarını yapıyoruz. Bölgeyi tanıtıyoruz. Ondan sonra kendi görüntüsü sabit kalıyor. Ondan sonra bize atış yapacağı noktaları ve elimizdeki ultrason kaynağını, ses dalgasını oluşturacak cihazın üzerinde gezdirerek bu atışları yapmamızı sağlıyor.
Peki bir şey soracağım. Çok meraktan soruyorum bunu.
Evet.
Bu böbrek taşı kıranların böyle şey var. Tak, tak, tak diye bir ses yapar. Bunda da var mı öyle bir ses?
Bunda öyle bir ses yok. Sadece cihazın kendisinden çıkan ses var.
Tamam. Çünkü böbrek taşı kıranlarda öyle bir ses olur.
Kendisinin oluşturduğu uyarı sesleri var.
Çat, çat, çat diye bir ses çıkar.
Yok, öyle rahatsız edici yüksek bir ses, öyle yüksek bir ses üretimi yok burada.
Ürkütücü bir şeydir o da, onun için soruyorum. Peki cihaz çok güzel, bu şekilde kullandık. Dediniz ki 2 hafta içinde esas sonuçlar belirmeye başlıyor ama 3 seans yapılıyor.
Evet.
Ne kadar arayla demiştiniz?
2 hafta aralarla.
2 hafta arayla 3 tane seans bunu yaptık. Peki sonra geri dönüş nasıl? Yani 6 ay sonra, 1 sene sonra, yani hep merak ettiğim soruyu tekrar soracağım.
Hı hı.
Oradaki yağ hücrelerini siz parçaladınız. Artık o yağ hücrelerimiz bir daha geri gelmiyor değil mi?
Evet. O hücreler gelmiyor ama kalan hücrelerden eğer büyütmezsek gelmiyor.
Kalan hücreleri büyütmezsek eğer.
Yani aynı mantık liposuction'da da var.
Evet.
Liposuction'da da oradaki yağ hücrelerini uzaklaştırıyoruz ama kalan hücreleri büyütmezsek, yağ depolamamızı arttırmazsak, yani diyetimize ve sporumuza gerekli önemi gösterirsek bu hücrelerin gelme şansı olmuyor.
Peki
Yani işlemin sürekliliği veya süresi aslında cihazdan veya uygulamalardan çok hastaya da bağlı oluyor.
her zamanki gibi bize bağlı olan bir şey.
Evet.
Peki bir ciltte hassasiyet şudur budur. Yani dediniz ki yarım bir derece ısı artıyor.
Evet.
Bir kızarıklık, bir hassasiyet bir şey var mı?
Yok, öyle bir sorunla karşılaşmıyoruz.
Bunu yaz kış yapabilir miyiz?
Yani yaz kış yapılabilir ve uygulamadan sonra normal günlük hayatına devam edebilir. Sadece bir yıkım olayı olduğundan dolayı uygulamadan sonraki günlerde bol sıvı alınması, egzersiz değil de daha fazla yürüyüş yapılması önerilerimiz arasında yer alıyor.
Yani atabilmek için vücuttan bol su, bol hareket, bunların hepsine yeterli olur diyorsunuz.
Evet.
Peki bu yöntemi kullandıktan sonra siz ekip olarak şunları öneriyor musunuz? Mesela şunu yiyin, şunu için, şöyle yani siz onları da yapıyor musunuz yoksa kişinin kendine mi bırakıyorsunuz?
Yok, diyet programını mutlaka öneriyoruz. Zaten uygulamadan öncesinde de bunu öneriyoruz. Ama sonuç olarak biz bu diyet ve spor olayı öneride kalmazsa zaten hasta artısını çok çok fazla görüyor.
Evet. Peki bu işlemi yaptıktan sonra geçti aradan 2 sene. 2 sene sonra hem bu tekrarlanabiliyor mu bu işlem ya da dedi ki artık ben bunlarla baş edemiyorum, liposuction yaptıracağım ya da ameliyat olacağım. Bu bölgeye başka işlemler yapılabiliyor mu?
Dediğiniz gibi yapılabiliyor. Yani daha sonra tekrarı da olabiliyor. 2 sene fazla bir süre, hatta liposuction gibi bir operasyon planlanan bir hastada daha öncesinde bu uygulanıp daha kısa sürelerle üzerine 1 veya 2 ay sonra uygulanma şansı oluyor.
Ha, çok kısa sürede de yani bir ön hazırlık yapmış oluyorsunuz.
Evet. Ön hazırlık yapma açısından ve cildi biraz daha, yani beraberinde cildi de toparlama etkisi var. Oraya çok, çok fazla girmedik çünkü bu yağları kırmadan önce bir radyo frekansla ısıtıyoruz. Yani yağların kırılganlığını arttırmak için. Bu da hem cildin toparlanmasını hem de ortamdan uzaklaştıran yağlarla beraber bu lokal olarak fazlalığın ortadan kalkmasını sağlıyor. Bu da liposuction ameliyatı için bir hazırlık olarak da değerlendirilebiliyor.
Peki operatör doktor Koray Urgu'ya çok çok teşekkür ediyoruz verdiği bilgiler için efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür.